Ne yapıyorsun lan orada?
Çok üşüdüm.
Üşüdün mü?
Servet, çöz beni ne olur. Biraz konuşalım. Böyle olmaz ki.
Hı hı, konuşalım olmaz tabii.
Servet. Servet.
Hı.
O içtiğinden bana da versene. İyi gelir belki.
Alem mi yapacağız Belgin Filiz?
Hı. Ne var cebinde?
Ne istersen var. Hangisiyle başlamak istersin?
Servet. Isıtsana beni, çok üşüyorum.
Allah belanı versin hayvan!
Bittin sen Feraye, bittin. Madem öyle. Madem öyle. Hadi bakalım.
Hayır!
Demek öyle ha? Bunu istiyorsun ha? Şimdi aç ağzını. Aç ulan ağzını. Alem mi istiyorsun? Kralını yapacağız. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç dedim. Yut. Aç ağzını. Nasıl? Güzel değil mi?